Sıkıntı sandığın, senin hazine sandığın. Hayatın her evresi puzzle'ın ta kendisi. Kafa karıştıran parçalar boğar ya bazen bizi. Oysa elinin altında hepsi. Sadece sabırla dizmeli. Büyük resmi görmeli. Kötünün hayrını sezmeli. Akışa güvenmeli. Kendini bilerek ilerlemeli. Kendine ve hayatın getirdiklerine itimat etmeli. Asıl iş puzzle'ın parçalarını doğru yerle buluşturmak. Yani seçimleri doğru yapmak. Her adımda insan olmak. Egonun sesini kısmak. Kalp sesini açıp yoluna bakmak. Ve hayat oyununda ustalaşıp oyunun tadını çıkarmak. Finalde şaheserini alkışlayıp huzurla dünyadan ayrılmak.